Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Premiere Pro 2021'de video hızlandırma, yavaşlatma ya da tersten oynatma nasıl oluyor bunları göreceğiz. 2021 ve öncesi için de bu ayarlamalar geçerli olacak. Yanılmıyorsam 2014'e kadar bu ayarlamaları aynı menüden yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yalnız tam emin değilim. Ben son sürümde göstereceğim sizlere. Siz de ona göre yine aynı ayarlamaları eski sürüm kullanıyorsanız da bakabilirsiniz. Muhtemelen aynı yerdedir. Çünkü Adobe ne kadar güncelleme getirse de özelliklerin yerlerini pek fazla değişiklik yapmıyor ki hani aşinalığımız kaybolmasın. Şimdi Adobe Premiere Pro programımı açıyorum. Program içerisinde bir sekans oluşturup hemen ayarlamalarımıza geçelim. Şimdi herhangi bir sekans açacağım kendime. Bunun için bir adet video ihtiyacımız var. Bu videoyu da daha önce yapmış olduğum editlerden alacağım. Yani önce benim yapmış olduğum editler var. Bu editlerden herhangi bir videoyu alıp buraya atacağım. Buradan şöyle bir Lamborghini'ye özel yapmış olduğum bir edit vardı. Bunu açalım. Şimdi bunun üzerinde yavaşlatmayı göstereyim ben hemen size. Bir sahne belirleyelim örnek olarak. Hemen şu sesi kapatayım oradan. Pardon. Şu olması lazımdı. Evet. Örnek veriyorum. Şu kısım mesela biraz daha yavaş olabilir diyelim. Hani bunu daha yavaş istiyoruz. Yaklaşık bir %50 daha yavaş olsun istiyoruz. Hemen bunu yapalım. Mesela ne kadar bir aralığı var? Şuradan tutalım. Buradan bu kısma kadar bir görüntümüz var ve bu görüntü içerisine şöyle yaklaşalım, bir de net görelim. Bir yavaşlatma yapacağız. Ben şuraya bir kısım açtım çünkü yavaşlattığımız zaman görüntü süresi uzayacak bu tarafa doğru. Buradan sağ tık yapıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi Speed Duration seçeneğimiz var. Buna tıklıyoruz ve karşımıza çıkan bu Clip Speed gördüğünüz gibi burada yazıyor. Bu ekrandan ayarlamalarımızı yapacağız. Şimdi hızımız, videomuzun hızı %100. Yani normal bir hızında. Kendi nasılsa o şekilde. Şu anki haliyle 1 saniye 10 milisaniyelik bir alan kaplıyor projemizde. Bu alanı isterseniz buradan arttırabilirsiniz. Bakın mesela 3 saniye kadar alan kaplasın diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yukarıda hız kendiliğinden düşmüş oldu. %100'den %38'e kadar düşmüş oldu. Ben bunu buradan ayarlamak yerine buradan ayarlamak istiyorum. Eski haline getiriyorum. Şu an bu haldeydi. Tekrar da aynı menüye giriyorum. %100. Bunu buradan hemen buraya %50 yazıyorum. Şu şekilde 50 yazdım. Bakın 1 saniyeden 1.10 saniyeden 2.20 saniye çıktı. Yani direkt %50 bir şekilde yavaşlattı. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi uzatmayı yaptı. Şimdi tekrardan bakalım. 2.20 olması gerekiyorken 2.04 oldu. Bunun sebebi de burada alan yetmiyor. Yani mesela şunu biraz daha çekmemiz lazımdı. Hemen onu da yapalım. Tekrar oraya 2.20 yazalım ki hani %50 yavaşlatılmış halini izleyelim.
Hemen buraya geliyorum. Kendim manuel olarak da giriş yapabilirim. 2.20 yazıyorum. Enter'a basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi biraz daha ileri doğru uzadı. Bunu birleştiriyorum. Şimdi videomuzun hızına bir bakalım. Bakın yavaşlığı görüyorsunuz. Biraz aslında kasmalar da oldu. Yani FPS düşüklüğü yaşamış olduk videoda. Çünkü videonun normal halinden %50 daha yavaşlatılmış haldeyiz. Ve bu da buna biraz kötü yönde etkiliyor diyebiliriz. %80'leri mesela yaparsak göstereyim hemen. %80 olursa bu kadar fark etmeyebiliriz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir de sesi açayım. Daha bir net şeyimiz olsun, görüntü. Yani o kadar aman aman bir farkımız olmuyor ama yine fark edersiniz o yavaşlığı. Şimdi buradan bir de hızlandırmayı göstereyim. Hızlandırma da tam tersi. Örnek veriyorum. Burası 100 değerinde. Normal bir şekilde. Pardon. Biz bunu eğer ki %150 yaparsak görmüş olduğunuz gibi daha kısa bir alanı kapladı. Bu da daha hızlı olduğu anlamına geliyor. Yine şu şekilde göstereyim. Bakın ses değişiyor ve görüntü aşırı derece hızlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi oldu. Şimdi buradan tekrardan aynı menüden Speed Duration menüsünden Reverse Speed var. Reverse Speed'e tıklarsanız bir defa tekrardan OK diyoruz. Bakın şimdi. Arabamız geri geri gitmeye başladı. Hatta bunu şöyle yapalım. Yavaşlatalım. Net görelim. %50'ye verelim. Bakın arabamız geriye doğru gidiyor. Ses ve araba aynı şekilde ilerliyor yalnız. Yani alttaki ses de etkileniyor. Eğer ki sesin etkilenmesini istemiyorsanız unlink yapıyorsunuz. Sadece üsttekine uyguluyorsunuz bu speed duration özelliğini diyelim. Mesela %80 yaptım. Yani %80 oranında hızını %20 düşürmüş oldum. Tamam diyorum. Bakın sadece videonun hızı düştü. Ses hiçbir şekilde etkilenmiyor. Bunu isterseniz sadece sese de yapabilirsiniz. Yine onu da gösterelim. Buradan yine aynı menüden. Örnek olarak sesimizin hızı %150 olsun. Şu şekilde. Pardon, burayı susturmuşuz. Görmüş olduğunuz gibi sesimiz %150 hızında ama videomuz %80 hızında. Bakın şurada da zaten yazıyor. Eksi 80 diye. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda da istediğiniz ya da eksik olan şeyleri yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.